Arkadaşlar plastik aksamda da göstermek istedim yaptığı etkiyi. Bakın arkadaşlar, bu hani bayağı bir önce temizlenmiş bir yer. Arkadaşlar şöyle şimdi nasıl bir etki yapacak göreceksiniz. Pırıl pırıl hale getirecek. Şu kısmı yapmıyorum bilerek ki farkını görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu yapılmamış kısım, bu da yapılmış kısım. Görüyorsunuz nasıl yenilendiğini. Yani hem güneş ışınlarına karşı korumuş oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burası ne kadar mat. Şurayı da yapmış olayım. Görmüş olun hemen hızlı hızlı. Burayı da koruma altına ve bakım altına almış olduk.